Selam. Evet. Şimdi burada durdum. GoPro'yu açtım. Şu dağa tırmanalım bakalım. Şu dağda bir köy varmış, oraya gideceğiz. Bakalım beğenecek misiniz köyü? Dağ köyüne gidiyoruz. Cumartesi saat 2.40. Yolları kazmışlar gene. Her yeri kazıyorlar. Köyü niye kazıyorlar anlamadım. Evet, neyse. Şurada bitiyor galiba. Etraf toz toprak oldu ya. Böyle bu köye de böyle fırsat buldukça geliyorum. Sevdiğim yerlerdendir yani. Bakayım şurada mikrofonun ışıkları ya çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Tamam. Mikrofon okey. Bu köye de bayağı şehirden gelen ziyaretçi çok oluyor. İnsanlar keşfetti tabii buraları. Baksana arabalar. Subaru, Skado, Mazda falan filan. Tırmanıyoruz. Çok heyecanlı. Bir tane UTV.
Yolun ortasına bile araba park ediyorlar ya bu insanlar. Şuraya bak, arabayı nereye koymuş? Sanki babasının malı. Yol. Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç araba kullanmayı bilmiyorlar ya. Yola bak yola. Tam köy yolu. Ama 100 yıl öncenin yollarına benziyor. Evet, burada da solda zeytinyağı fabrikası var. Ama şu anda çalışıyor galiba, evet. Hala faal. Şurada ileride solda lüks bir restoran var. Nerede o ya? Biraz 200 metre ileride. Millet oraya yemek yemeye geliyor. 200 metre değilmiş galiba ya. 500 metre miydi? Aha. Aha evet, tamam, yaklaştık. Bu ne biçim yol ya? Ha, şurası. Bu zeytinyağı fabrikası Eğlen Hoca. Bu da fasıllı meyhaneymiş. Allah Allah. Ne biçim yollar ya? İnsan buraya bir yol yapar düzgün. Neyse. Karşıdan bir araba geliyor. Böyle keskin virajlar var.
Şu Migros arabasına yol vereyim. Evet, eski şoförlerden. Selamıma karşılık verdi. Normalde yeni şoförler selam veriyorsun, selamı almıyorlar. O kadar cahiller yani. Kim öğretiyorsa bunlara araba kullanmayı bilemiyorum. Eskiden biz böyle yapmazdık. Evet, İnecik'e hoş geldiniz diyor tabela. Az bir yolumuz kaldı köy meydanına. Oradaki kahvede güzel bir manzaralı bir kahve var. Bütün dağlar denizi görüyor. Burada da güzel evler var ha. Kameradan görüyor musunuz? Bak tam karşıda taş evler var. Köye yeni yeni evler yapılmış. Bakın bu evler yeni. Daha sıfır satılmamış bile. İçinde kimse oturmuyor. Amma bozuk yol be. Evet, köy meydanına geldik. Şurada oturacağız şimdi arkadaşlar. Nereden girelim? Şuraya girelim. Çok sessiz etraf. Köy meydanında, yani köy kahvesinde insanlar oturmuş sohbet ediyorlar. Evet, yavaş yavaş kapatıyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenirseniz ben de ne iş yaptığımı anlayayım. Teşekkürler.